Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sınırlı VS'lerimizden birisini daha yapıyoruz. Takım çarpışması. İki büyük birlik Baronlar ve LASTSHOT. Last Shot'ı bilirsiniz zaten. Eskilerin en büyük birliklerinden birisiydi LASTSHOT. 2019-2018 yıllarında falan. Bu arada MR 963 çok güzel bir kafa çekti. SWAT canı yok. Daha düştü. Ve LASTSHOT ilk roundu veriyor. Baronlar 1. LASTSHOT birliği herhalde ilk roundda her şeyi sınırsız zannettiler. Direkt buzlarını harcadılar ama her şey sınırlı arkadaşlar. Buzlarda, kurşunlarda dikkatlice kullanılmalı. Bu arada LASTSHOT birliği evet ikinci roundda kaybetti. Baronlar 2-0. Ya bu VS'lerde bu arada bir kan düşmüş. Evet. Müdür herhalde diye okunuyor. Birini düşürdü. Ve müdür de düştü. Kelepçe. Kelepçe birini düşürdü. Kendini sıkıştırmış gibi görünüyor şu an sanırım. Ve kelepçe birini düşürdü. Şu an Taha, evet. Kelepçe tek başına bakalım neler yapabilecek. Ve 2-1. Kelepçe çok güzel mücadele etti ama. Ve burada müdür düşüyor. Bir kan arkalamaya gidiyor sanırım. Aliş de arkalamaya gidiyor. Kelepçe nerede? Kelepçe. Her biri farklı bir yerden gitmişler şu anda. Bu arada Aliş de düşmüş. Bir kan ve kelepçe tek başına. Bir bakalım kelepçe neler yapacak ve kelepçe de düşüyor. Bir kan tek başına.
Evet. Ve durum 2-2. Evet, Taha birini düşürdü. Ve SWAT birini düşürüyor. Aliş düşmüş. Kelepçe düşmüş. Birkan tek başına. Birkan birini düşürmüş. Ve Birkan ikinciyi de düşürdü. Ama üçüncüyü düşüremiyor ve durum 3-2. Son bir kişi kalmış aslında. Onu da düşürseydi bitiyordu. Her iki takım da çok güçlü. Bu yüzden şeye alışmışlar. Sınırsız buza alışmışlar. Sınırsız buza alıştıklarından ötürü de şu anda biraz temkinli oynuyorlar. Her iki takım da öyle direkt dalaşa geçmiyor. Aslında güçlü takımları böyle de görmek istiyorum. Çünkü eğlenceli oluyor yani. Mesela şu anda istedikleri her şeyi yapamıyorlar. Bu arada 963 düştü. Aliş düştü. Kelepçe. Kelepçe birini düşürmüş. Birkan dalıyor ve Aliş'i kaldıracaklar. Evet. Kelepçe. Kelepçe ve Aliş. Başar, Taha. Ve Taha ikisini de almayı başarıyor. Durum 4-2. Ve Taha'yı bir nevi sıkıştırdılar. Taha'yı indirmeyi başarıyorlar. Bakalım nasıl bir taktik yapılacak. Çünkü sınırsız buz olmayınca mecburen taktik yapmaları gerekiyor ve SWAT düştü. Derken takımın diğer üyeleri de düşüyor ve durum 4-3. İstatistiklere baktığımızda şu anda Kelepçe takımı resmen taşıyor. 8 kill 3K hasar. Baya başarılı. Taha düştü. Başar da düştü.
Evet, MR 963 tek başına diyecektim, diyemiyorum. Durum 4-4. Burada Aliş bayağı bir hasar verdi. Evet, düşürmüşler bayağı bir. Ve 5-4. Aliş hasar aldı bayağı ama ve birini düşürmüş. Aliş birini düşürmüş. Aliş düştü. Ve rakipten Taha'yı düşürdüler. Durum 6-4. Sınırsız buz olmayınca aslında maçlar çok daha hızlı bitiyor. Burada birilerini düşürdüler. Ama çözemiyorum derken Taha düştü. SWAT tek başına. Ve SWAT da düşüyor. Durum 7-4. Baronlar kazanıyor. Kendilerini tebrik ederiz.